Evet, merhaba arkadaşlar. Yarınki sınav için bir hazırlık yapacağız. Yoğun olmayan bir istek üzerine. <laughs> Şeyma arkadaşımız rica etti. Şimdi bakalım, inşallah faydası olur. on ikinci sınıfların son isteğini de kabul edelim dedik. Kırmayalım dedik. Başlayalım. Ee, hepsini çözüp bitireceğiz. Arkadaşlar, integral varsa, integralin diğer tarafı da varsa, burada gördüğünüz gibi diğer tarafı da varsa, integrali yok etmek için her iki tarafın türevini alabilirsiniz. Alalım türevini. Bunu da alalım. Türev integrali yok eder. Burada sadece fx kalır. Eşittir. Burası da üç x kare artı altı x olur. Bizden f bir istiyor. bir koyarsak bakın üç artı altı o da eşittir dokuz Ceyhan. İkinci soruda aynı tarz. Önce iki tarafı x küpe bölelim. X küpe bölersek integral fx artı üç x dx eşittir. X üzeri beşi x üzeri üçe bölersek ne kalır? X kare. X üzeri dördü x küpe bölersek x kalır. Yine iki tarafın türevini alalım. İntegrali yok etmek için türevini alırız. Bakın diğer tarafta bir şey varsa kesin böyle yapacaksınız. İntegralle türev birbirini götürürse burada fx kalır. Fx artı üç x eşittir iki x artı bir. Karşıya atarsak fx eşittir eksi x artı bir. Benden f türev x istiyor. Türevini alırsak f türev x eşittir eksi bir. E, x'li bir ifade kalmadığına göre her değer eksi bir eşittir. Cevap Adana'dır. Şimdi tam tersi e, türevi yok etmek için integral kullanacağım. İntegralini alırsak iki tane türevin bir tanesi gider, bir tane kalır. F türev x eşittir altı x kare bölü iki artı iki x artı c. Buradan f türev x eşittir üç x kare olur. Artı iki x artı c. Daha sonra ne yapacağız? C'yi bulmak için şunu kullanacağız. bir verelim. F türev bir eşittir üç artı iki artı c'den, o da eşittir altı, c eşittir bir. Yani şurası birmiş. F türev x'i bulmuş olduk. Buradan f türev x eşittir üç x kare artı iki x artı bir.
Bir kere daha integralini alırsak fx eşittir üç x kare neyin türevidir? X küpün artı iki x neyin türevidir? X karenin artı x artı c. Şimdi f sıfırda dört vermiş. Buna sıfır koyarsak f sıfır eşittir. Gitti gitti gitti. C kaldı. O da eşittir dört. Yani fx uzun lafın kısası x küp artı x kare artı x artı dört. E, f iki diyor. sekiz artı dört artı iki artı dört. O da on olur. on sekiz olur. Adana olur. Evet. Geçiyoruz buraya. Tabii ki burada x eksi bir ve x artı birin çarpımı x kare eksi bir. X kare eksi bir ile x kare artı birin çarpımı x üzeri dört eksi bir. X üzeri dört eksi bir ile x üzeri dört artı birin çarpımı ise x üzeri sekiz eksi bir olur. X üzeri sekizin üstünü bir arttır. Oluşan sayıya böl. Eksi x artı c olacak. Yani Ceyhan olacak. Beşinci soruda bir değişken değiştirme söz konusu arkadaşlar. O zaman hemen bunu vermiş zaten. Diferansiyelini alalım. Dx eşittir iki u du integral. X gördüğümüz yere u kare artı bir koyuyoruz. U kare artı bir çarpı x eksi bir yerine de buraya da u kare artı bir koyarsak u kare artı bir eksi bir u kare olur. Kök içinde u kare çarpı dx yerine de iki u du yazacağız. İntegral u kare artı bir u olur. iki u ile çarparsak iki u kare du. iki u kareyi de buraya çarparsak iki u üzeri dört artı iki u kare du olur. O da doğru cevap olarak Adana'dır. Geçelim diğer sayfamıza. Buraya baktığımızda ikiden üçe, bu üçten ikiye. Bunu ikiden üçe yaptığımızda belirli integralin özellikleri eksiyle çarpıyoruz. Yani eksi dört x küp eksi x kare artı x oluyor. Dx. ikiden üçe kadar tek bir integralde toplarsak bakın bu dört x küple bu eksi dört x küp gider. Eksi iki x kare ile eksi x kare toplanırsa eksi üç x kare olur. Bu artı x, bu da artı x, artı iki x, eksi dört olacak dx. Eksi x küp neyin türevidir? Eksi üç x kare neyin türevidir? Eksi x küpün. iki x x karenin türevi eksi dört x düz çizgi ikiden üçe kadar. üç koyarsak eksi yirmi yedi artı dokuz eksi on iki eksi iki koyarsak eksi sekiz artı dört eksi sekiz. Burayı yaptığımız zaman Eksi üç, eksi otuz oluyor. Eksi bunlar gider. Eksi on altı, eksi on iki, artı on iki olacak. O da eşittir. Eksi on sekiz Adana olacak. Bakın burada da sıfırdan bire, sıfırdan bire ikisinin aynı olduğunu geliyoruz. O zaman sıfırdan bire deyip ortak çarpan parantezine alırsak, yani kök içinde x kare artı iki x parantezine alırsak burada iki x kalır. Burada da artı iki kalır dx. Burada x kare artı iki x'e ne desek iyi olur sizce? X kare artı iki x'e u kare diyelim. Al türevini iki x artı iki dx eşittir iki u du olacak. Yerleştirelim. Sınırlar da değişiyordu biliyorsunuz. Sıfırı şurada yerine koyarsak u kare sıfırdan sıfır olur. bir koyarsak da u kare üçten u kök üç olur. Kök üç. X kare artı iki x'e u kare demiştik. Kök içinde u kare çarpı iki x artı iki dx'e de iki u du diyoruz. iki u du. Bu u çıkar iki u kare. iki u kare du olur. O da iki u küp bölü üç olacak. Sıfırdan kök üçe kadar. Kök üç koyarsak üç kök üç. üçler gider. Kök üç kalır. iki kök üç olur. Doğru cevap da Ceyhan olur. Burada da x yerine u üzeri altı yazacağız. Tamam, yazalım. İntegral. X yerine bir koyarsak u üzeri altı bir, u bir olur. altmış dört koyarsak u üzeri altı altmış dört, u iki olur. Kök x demiş. Kök içinde u üzeri altı. Küp kök üzerinin içinde u üzeri altı. bir artı altıncı kök u üzeri altı. Dx yerine de şunun dx'ini alırsak dx eşittir altı u üzeri beş du. altı u üzeri beş du olur. İntegrallerini alırsak u üzeri altının karekökü u üzeri üç. U üzeri altının küp kökü üstü bölüyorduk. U üzeri iki bölü bu da bir artı u olacak. Çarpı altı u beş du integral sıfırdan kök üçe kadar. U kare parantezini alırsak şu üst kısmı arkadaşlar. Ee, burada ne kalır? U kare parantezinde u artı bir. Altta da u artı bir var. Bunlar gider. Burada da altı u beş var. altı u beş ile u kareyi çarparsak altı u yedi yapar. Bakın. Sınırlarda sıfırdan kök üçe kadardı. Ee, altı u yedi integral sıfırdan sıfırdan kök üçe demişiz. Ee, birden ikiye kadar. birden ikiye kadar altı u yedi du cevap da Bursa olur. Geçelim.
Burada da türev var. Türevi gördüğümüz zaman hemen integral alıp yok ediyoruz. Fx oluyor. Eşittir. altı x'in integrali altı x kare bölü iki artı x artı c. F bir altıymış. bir koyarsak f bir eşittir. Bu üç olur. Artı bir artı c, o da eşittir altıdan c'miz iki yapar. Demek ki fx'imiz üç x kare artı x artı iki. Bizden f sıfır istiyor. ikidir. Cevap Denizli. Burada da arkadaşlar x kare artı bire ne desek iyi? Tabii ki u kare diyeceğiz. Al türevini iki x dx eşittir iki u du. İkiler gider. X dx eşittir u du. İntegral x kare artı bire u kare dedik. Kök içinde u kare çarpı x dx'e de u du diyoruz. U çarpı du oluyor. Sıfırı buraya koyarsak şurada u kare birden bir olur. biri koyarsak da u kare ikiden kök iki olur. Kök u kare u diye çıkar. Burada da u var. U kare du integral birden kök ikiye kadar. İntegralini alırsak u küp bölü üç birden kök ikiye. Kök iki koyduk. iki kök iki bölü üç eksi bir koyduk. bir bölü üç. O da iki kök iki eksi bir bölü üç olacak. Burada da özellikle ne var? Parçalı fonksiyon var. Parçalı fonksiyonlarda şuradaki kritik noktaya göre bunu parçalamanız gerekiyor. O da eksi ikiden bire kadar, birden nereye kadar? Bak burada dört var. dörde kadar. bir ile dört arasında birden büyük olduğu için şuraya dört dx gelecek. Eksi iki ile bir arasında birden küçük olduğu için buraya iki x dx gelecek. Bunun integralini alırsak iki x neyin türevidir? X karenin eksi ikiden bire artı dört de dört x'in türevi birden dörde. bir koyduk, bir geldi. Eksi, eksi iki koyduk, dört geldi. Artı dört koyduk, on altı, eksi bir koyduk, dört. Burası on iki, burası eksi üç, on iki eksi üç, dokuz. Evet, bu sayfada bitmiş oldu. Geldik buraya. Bakın eksi birden beşe kadar fx dx'i soruyor. Biz eksi birden üçe kadar diye bunu ayıralım. Eksi birden üçe kadar fx dx artı üçten beşe kadar nedir? Fx dx. Eksi birden üçe kadar bu S bir alanına eşit. S bir alanı da yedi olduğu için yedi. üçten beşe kadar S iki alanına bakıyoruz. üç ama x ekseninin altında olduğu için eksi üç, yedi eksi üç, dört olarak alacağız. Bu soruya baktığımızda sıfırdan dokuza kadar fx dx demek pembe çizgiyle x ekseninin arasındaki şu işaretli alanı bul demek. Teker teker bulalım. Şurada bir yamuk var. Buna A diyelim. Şunu biraz düzgün çizelim. Renklendirerek yapalım. Ee, mesela şurayı sarıya boyayalım. Biraz şunun Şeyini azaltırsak. Tamam. Şöyle yapacağız. Şunu da silelim. Evet. Şurası sarı olsun. Şu sarılı alan. Güzel. Şurası yeşil olsun. Bir de şurası var. Orayı da şöyle yapalım. Bu üçünü toplayacağız. Çünkü sıfır ile dokuz arasındaki alan. Harflendirirsek buraya A diyelim. Buraya B, buraya da C diyelim. Önce A'yı buluyoruz. Bu A artı B artı C olduğu için. Önce A'yı bulalım. Yamuğun alanı alt taban üç artı üst taban bir, iki, üç, dört, beş çarpı yükseklik üç bölü iki. Artı B'ye bakarsak o da bir yamuk. Alt taban üç, üst taban bir. üç artı bir çarpı yükseklik iki bölü iki. Artı şurada da bir yarım daire ve bir dikdörtgen var. Yarım dairenin yarıçapı iki. Pi r kare, pi çarpı ikinin karesi bölü iki artı dikdörtgende dört kere bir. dört çarpı bir. Hesapladık. sekiz kere üç, yirmi dört yarısı on iki artı dört kere iki sekiz yarısı dört artı dört pi bölü iki iki pi artı bir olur. O da hesaplarsak on yedi ne oluyor? Bir dakika, şurası bir, iki, üç, dört, beş. Burası üç, sekiz çarpı üç bölü iki, tamam. Burası üç, bir daha dört çarpı iki bölü iki. Tamam. Burası da dört artı pi r kare bölü iki, iki pi. on yedi. Nerede yanlış yaptık? Bakayım bir dakika. Burası üç. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz çarpı üç bölü iki. sekiz kere üç, yirmi dört bölü iki, on iki. üç kere üç artı bir, dört çarpı iki bölü ikiden dört artı pi r kare bölü iki, iki pi artı ha, dört kere bire bir yazmışız. dört olacak. Tamam. O zaman on altı, yirmi, iki pi artı yirmi olur. Doğru. Buraya bakalım. Y eşittir x küp diyor. Y eşittir x küpü biliyoruz. Nasıl bir şeydi? Şöyle bir şey. X eşittir iki doğrusu, o da böyle bir şey. X ekseni şurasını soruyor bize. Şurası iki. O zaman integral sıfırdan ikiye kadar x küp dx. O da x üzeri dört bölü dört, sıfırdan ikiye iki koyarsak on altı bölü dört, eksi sıfır koyarsak sıfır, dört olur. Denizli olur.
Buraya bakalım. A'dan B'ye kadar e, diyor. Üst eğri eksi alt eğri. Bakın burada fark ettiyseniz üstteki mavi çizgili olan yani G X, alttaki de pembe yani F X. Bu G X eksi F X olsa neyi temsil eder? S bir'i. Ama bu F X eksi G X. O yüzden eksi S bir olacak. Eksi S bir. Burada her şey yolunda. Üstte F X, altta G X var. F X eksi G X. Dolayısıyla bu S iki olur. S iki ikiymiş. Burası da üstte bu var, altta bu var. Çıkartırsak da G X eksi F X. O yüzden G X eksi F X olduğu için burası da eksi olur. Eksi S üç. S bir dört zaten. Eksi dört artı S iki iki artı iki eksi S üç de dört. dört eksi sekiz artı iki eksi altı olur. Doğru cevap. Evet. Gelelim buraya. Burada da iki x var. İntegrali x kare eksi beş x düz çizgi sıfır a. A koyarsak a kare eksi beş a olur. sıfır koyarsak sıfır eşittir altı. Al sola a kare eksi beş a eksi altı eşittir sıfır. A eksi altı a artı bir diye ayrılır. Buradan a altı ya da eksi bir gelir. A sıfırdan büyükmüş. O zaman doğru cevap altıdır. Edirne'dir diyebiliriz. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada ne var? bir bölü kök x var. Yukarı al. X üzeri eksi bir bölü iki dx birden dörde kadar. Üstünü bir arttırdık. bir bölü iki. bir bölü ikiye böldük. birden dörde kadar. dört üzeri bir bölü iki iki bölü bir bölü iki dört eksi bir üzeri bir bölü iki bir. Ters çevirdik. iki dört eksi iki ikidir. Denizli'dir. üç x kare x küpün türevi eksi dört x dört x üstünü bir arttır. dört x kare bölü iki iki x kare artı x eksi ikiden bire kadar. bir koyduk. bir eksi iki artı bir. Eksi eksi iki koyduk. Eksi sekiz eksi sekiz eksi iki. Buradan bakarsak eğer burası zaten sıfır. Eksi bunlar artı olacak hepsi. Artı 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 artı. on altı iki daha on sekiz olacak. Geldik buraya. Burada da ax var. Ax kare bölü iki eksi üç üç x sıfırdan bire eşittir eksi bir. bir koyarsak a bölü iki eksi üç eşittir eksi bir. At karşı a bölü iki eşittir iki. A eşittir dört olur. Adana olur.
Şimdi yirminci soruda üstüne küp olduğu için hemen x kare artı bire u diyoruz. Karışık gibi gözükenin içine u deyin. iki x dx eşittir du. X dx lazım. O da eşittir du bölü iki. Yerleştirirsek x dx yerine du bölü iki yazdık. X kare artı bire u dedik. U küp oldu. Sınırları değiştirelim. sıfır koyarsak bir, bir koyarsak iki. bir bölü iki integralin dışına alabiliriz. U küp du birden ikiye bir bölü iki çarpı u küpün integrali u üzeri dört bölü dört birden ikiye. iki koyduk, on altı bölü dört dört yapar. dört bölü iki iki eksi bir koyarsak da bir bölü sekiz olur. O da on beş bölü sekiz olacak. Böyle içinde bir fonksiyon gördüğümüzde hemen ona u diyoruz. iki x eksi üçe u dersek iki dx eşittir du, dx eşittir du bölü iki olur. İntegral ikiyi koyarsak dört eksi üç bir, dördü koyarsak sekiz eksi üç beş. Bu da fu'ydu. Fu çarpı dx yerine de du bölü iki yazıyoruz. Şimdi birden beşe kadar fx dx on iki ise o zaman birden beşe kadar fu du da on iki olur. on ikiyi ikiye böl altıdır. Doğru cevap Adana'dır arkadaşlar. Herkese son sınavda başarılar diliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hayatta da başarılar. Hoşça kalın.